TOFAŞ, üretim hacmi, ihracat performansı, Ar-Ge yetkinlikleri ve 6000'e yakın çalışanı ile Türkiye'nin önde gelen sanayi kuruluşlarından. TOFAŞ, aynı zamanda ortaklarından Stellantis'in önemli üretim ve Ar-Ge merkezlerinden biri. Bugün ulaştığı noktada sıfırdan komple araç geliştirme bilgi birikimine ve yetkinliklerine sahip olan TOFAŞ Ar-Ge Merkezi, TOFAŞ fabrikasında üretimi gerçekleşen modellerin yanı sıra Stellantis bünyesindeki farklı modellerin ürün geliştirme süreçlerinde de görev alıyor. TOFAŞ'ın Bursa'da bulunan fabrikasında Fiat Egea ailesinden sedan, hatchback, station wagon, cross, cross wagon modellerinin yanı sıra Fiat Fiorino modellerinin üretimi yapılıyor. TOFAŞ, ürettiği araçların yarısından fazlasını dünyanın farklı ülkelerine ihraç ediyor. TOFAŞ, yaklaşık 4 senedir uygulamalarını modernize ederek gelişen uygulama teknolojisine adapte oluyordu. ANKASOFT ile çalışmaya başladıktan sonra sistemin manuel ilerleyen operasyonları insan gücüne olan ihtiyaç minimize edilerek daha yönetilebilir ve hata payına imkan vermeyen bir modele kavuştu. DevOps dünyasında liderliğimizi pekiştirmek ve yazılım geliştirme süreçlerimizin çağın gereklerine uygun hale getirmek amacıyla bu yolculuğa başladık. Amacımız yazılım ekiplerimizin kim olduğuna bakılmaksızın her kod parçasının tutarlı bir kalite ve mükemmellik standartlarında olmasını sağlamak. Bu hedeflere ulaşmak için DevOps kültürünü şirketimizin DNA'sına entegre etmeyi ve ekipler arasında işbirliğini güçlendirerek görev tanımlarını netleştirmeyi amaçladık.
2023 Şubat ayında projemizin POC süreçlerine başladık. POC süreçleri 41 gün kadar uzun bir sürede gerçekleştirdik. Ürünün değil, tüm altyapının da sıfırdan kurulması ve gerçek uygulama testlerini gerçekleştirdik. Lisans alımları ve hizmet kapsamı çalışmaları gerçekleştirildi. Temmuz başında da production için kurulumlar, migration, development ve adaptasyon çalışmaları gerçekleştirildi. Projenin genel kapsamı yaklaşık 5 yıldır manuel olarak yönettiğimiz konteyner iş yüklerimizi stabil, otomatik ölçeklenebilen yönetim maliyetlerini azaltabileceğimiz, modern ve gelecekteki iş hedeflerimizi destekleyebilecek bir altyapıya geçirmeyi ve mevcut DevOps süreçlerimizin kabiliyetlerini arttırırken aynı zamanda yalınlaşmayı amaçladık.
ANKASOFT olarak TOFAŞ'ın teknoloji yolculuğuna öncülük etmek ve yazılım geliştirme süreçlerinde devrim yaratmak için bir araya geldik. Bu heyecan verici projeye öncelikle kapsamlı bir çözüm tasarlayarak ve potansiyel ürünlerin teknik yeterliliklerini titizlikle araştırarak başladık. Hedefimiz TOFAŞ'ın ihtiyaçlarına en uygun, yenilikçi ve güçlü altyapı çözümlerini belirlemekte. Bu süreçte Tanzu ve TAP gibi önde gelen ürünleri değerlendirdik ve bir Proof of Concept çalışması ile potansiyellerini test etmeye karar verdik.
POC'nin başarısının ardından production aşaması için detaylı tasarım çalışmalarına giriştik ve tüm altyapı bileşenlerini, Tanzu ve TAP ürünlerini Tofaş'ın production ortamına entegre ettik. Bu süreçte 400'den fazla uygulama Tanzu platformuna başarıyla migrate edildi. Tanzu Application Platform üzerinde tüm DevOps süreçleri kurgulandı ve geliştirilmekte olan yazılımlar entegre edildi. Bu projenin en önemli aşamalarından biri de ekip eğitimleri ve Tofaş'ın kendi DevOps kültürünü inşa etme çalışmalarıydı. ANKASOFT olarak sadece teknolojik bir dönüşüm sağlamakla kalmadık, aynı zamanda Tofaş'ın yenilikçi projelerini destekleyecek bir kültür ve altyapı da oluşturduk.
ANKASOFT'u neden tercih ettik? TOFAŞ olarak ANKASOFT'u tercih etmemizin temelinde onların yazılım ve altyapı konusundaki derin bilgi birikimi ve genç, dinamik ekibin yanı sıra hem yurt içinde hem yurt dışında DevOps alanındaki uzmanlıkları yatmaktadır. ANKASOFT teknoloji ve çözüm odaklı yaklaşımlarıyla karşımıza çıkan zorluklara karşı her zaman doğru cevapları bulma özverisini göstermiştir. Bu proje kapsamında DevOps kültürünü inşa ederken yazılımın dilinden anlamanın değerini bir kez daha anladık. Codebase'den sanal switchlere kadar her konuda ANKASOFT'un sağladığı çözümler projemizin başarısında kritik bir rol oynadı. TOFAŞ olarak projemiz öncesinde zaten DevOps teknolojilerinde öncü bir görev üstlenmiş ve zengin ürünlerle dolu bir teknoloji ortamına sahiptik. Ancak ANKASOFT ile gerçekleştirdiğimiz bu proje teknolojik ilerlememizi bir üst seviyeye taşıdı ve operasyonel mükemmelliğimizi arttırdı. Projemizin sonunda DevOps uygulamalarının yaygınlaştırılması başta olmak üzere operasyonel iş yükümüzde önemli bir azalma sağladık ve sistemimizin kalitesinde istikrarlı bir artış elde ettik. Bu, özellikle farklı ekipler tarafından yazılan kodların bir araya getirilmesi ve standart bir kalite çerçevesinde entegre edilmesi gibi zorlukların üstesinden gelmemizi sağladı.
ANKASOFT olarak TOFAŞ ile birlikte yürüttüğümüz bu devrim niteliğindeki projede her büyük dönüşüm yolculuğunda olduğu gibi elbette bazı zorluklarla karşılaştık. Bu zorlukların üstesinden gelirken yenilikçi çözümler ve ekip içi işbirliğimizin gücü ön plana çıktı. Projede karşılaştığımız başlıca zorluklar yeni teknolojilerin mevcut sistemlere entegrasyonu ve çok sayıda ekiple koordinasyon gerekliliğiydi. Bu zorlukları aşmak için projeyi aşama aşama dokümante ederek ve her ekibin uzmanlık alanına uygun toplantılar düzenleyerek stratejik bir yaklaşım benimsedik. ANKASOFT mühendislik ekibinin hem teknik bilgisi hem de yaratıcı çözüm bulma yeteneği bu süreçte önemli bir avantaj sağladı.
Bu projede öğrendiğimiz en önemli derslerden biri doğru ihtiyaçları belirleyebilmenin ve bu yolda doğru partnerleri seçebilmenin kritik öneme sahip olduğu. Bir projenin başarısı sadece kullanılan teknolojilerin kalitesiyle değil, aynı zamanda iş ortağınızın vizyonu ve işbirliği yaklaşımıyla da doğru ilişkidir. ANKASOFT ile gerçekleştirdiğimiz bu projede edindiğimiz deneyimler bizim için değerli bir öğrenme süreci oldu.
Ve bu süreç şirketimizin teknolojik ve operasyonel kapasitesini önemli ölçüde arttırdı.
TOFAŞ olarak Ankasoft ile gerçekleştirdiğimiz bu yatırım sayesinde şirketimizde önemli dönüşümler yaşandı ve birçok fayda elde ettik. Projemizin en belirgin kazanımlarından biri operasyonel iş yükümüzün önemli ölçüde azalması oldu. Aynı zamanda şirket kültürümüzde de olumlu değişimler yarattı. Ekipler arası işbirliğinin artması ve değişime uyum sağlama kapasitemizin güçlenmesi TOFAŞ'ın gelecekteki başarıları için sağlam bir temel oluşturdu. Ankasoft ile gerçekleştirdiğimiz bu projenin şirketimizin uzun vadeli hedeflerine ulaşmasında kilit bir rol oynadığını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.